Böylesi bela düşman başına a dostlar. Görüntüde bir boka benzemeyen ama kurtlara ense çeken, ayıya eyvah dedirten, pumayı maymuna çeviren, ren geyikleriyle tüy yumağı ile oynar gibi oynayan, adeta psikopatlığın kitabını yeniden yazan, dünyanın en acımasız ve gözü pek bücürü, Wolverine. Aslen namı diğer bal porsuğu ile akraba olan bu manyak, mücadeleci ruhu ile kuzeninin pabucunu çoktan dama sallamıştır. Kurtlar onunla tanıştığı güne her daim lanet okur. Çünkü kalın derisi ve derisi içerisinde yüz seksen derece dönebilme özelliği sayesinden ne kadar gafil avlanırsa avlansın, dönerek rakibini en zayıf yerinden ısırıp alt edebilir. Her daim dört ayak üstüne düşmesiyle nam salmış kedigillerden Puma onu görünce süt dökmüşe döner. Tabanları alev almışçasına hızla koşarak uzaklaşmayı seçer. Heybetiyle dağları titreten ayı bu deli manyağı gözünde küçülttüğü güne bela okur. Çünkü bizim deli manyak ayı nedir takmaz, paçasını aşağı indiriverir. Onun kitabında iri ya da ufak yoktur, av vardır bir de avcı vardır. Ve Wolverine için nefes alan her canlı avdır. Karnı açsa babasını bile tanımaz. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Sizce bu deli manyağı alt edecek bir savaşçı ruh var mıdır bu dünyada? Sıra dışı içerikler için takipte kalın.